Bulunduğumuz günler tahmin etmeyeceğimiz şekilde sıkıntılı günler olarak önümüzde durmaktadır. Her ne kadar da ülke genelinde çok büyük bir pandemiyle ilgili mücadele devam ederken özellikle Lefkoşa ve Girne bölgelerinin kapatılmış olması, Mağusa'nın henüz açık olması Mağusa halkına bir rahatlık getirmemesi lazım diye düşünüyorum. İlçe Emniyet Kurulumuz zaten sık sık toplanıp durum değerlendirmesi yapıyor ama bugünün ayrı bir özelliği var. Burada tabii moral bozmak anlamında söylemiyoruz bunları ama daha dikkatli, daha ciddi tedbirler alınması lazım. Özellikle Mağusa'yı konuştuğumuz için bu tedbirlerin bugünden itibaren mevcut denetimlerin ötesinde daha sıkı bir denetimle sürdürüleceğini burada söylemek isterim. Vatandaşlarımızın bu hassasiyeti kavrayarak, bu ciddiyeti kavrayarak bizlere yardımcı olmasını buradan söylemek isterim. Tabiatıyla belediyemizin polis müdürlüğü ve kaymakamlıkla sivil savunma ekipleriyle yapmış olduğu ve bundan sonra daha sıkı yapacağı denetimlerde her türlü ceza kesmenin gündemde olduğunu ama bunu söylerken aman ceza yazalım anlamında bir heyecanımızın olmadığını söylemek isterim. İnsanlarımızın bunu bilerek <clears throat> bize yardımcı olmasını tekrar tekrar söylemek isterim.
İçinde bulunduğumuz bu günlerde ilçemizin çok sıkıntılı olduğu görülmemekle beraber bütün tedbirleri elden bırakmamak, hatta tedbirleri daha da artırarak sıkıntılı günlerin ilçemize gelmesini engellemek zorundayız. Yaptığımız çalışmalarda alınan kararlar uyarınca ilçede sıkıntı olan mekanların denetlenmesi için Kaymakamlık, Gazimağusa Belediyesi ve Polis Birliği'nin personelleriyle ekipler oluşturulmuş, bölgelere ayrılmış ve bu bölgelerin geçmiş haftalarda 2-3 kez denetlenmesi yapılmıştı. Tüzüğün geçmesiyle beraber kolluk kuvvetlerine, belediyelere ceza kesme ve kapatma cezası verilmiş ve bugün gündeme gireceğinden bugün de ciddi anlamda bir denetime başlayacağımızı bildirmek istiyoruz. Ekipler oluşturulmuştur. Bugün itibariyle bütün mekanlar yine denetlenecek.
Kurallara, konulan kurallara uymayanlara gerekli ikaz ve uyarılar yapıldıktan sonra sonraki denetlemelerde yine bu ikaz ve uyarıların dikkate alınmaması halinde mekanlara, mekan sahiplerine gerekli para cezaları ve kapatma cezasının gündeme geldiğini burada açık yürekle söylemek istiyorum.
Sesini aldın mı? Tamam.
Mağusa Polis Müdürlüğü, Mağusa ilçesine giriş çıkışlarla ilgili olarak Gaziköy, Paşaköy noktasında, Aslanköy noktasında, Serdarlı noktasında ve Küçükerenköy noktasında kontrol noktaları oluşturup Lefkoşa ilçesinden ve Girne ilçesinden kendi ilçemize girişleri denetim altına almıştır bu saat itibariyle. Gazimağusa Polis Müdürlüğü kendi bölgesi sorumluluk alanında gerekli denetimleri yapmakta ve ilgili kurumlara, belediyeye ve kaymakamlık görevlilerine yardımcı olmakta kararlıdır. Tabii ki Polis Genel Müdürlüğü de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde aynı anlayışla hizmetlerini yürütüyor. Burada benim söyleyeceğim ek olarak şudur. Biz ilk önce 9 Mart tarihinde bu pandemiyle karşılaştık. 9 Mart 2020 tarihinde gerek kurum olarak gerek toplum olarak o dönemde çok tecrübesizdik, çok deneyimsizdik. Ancak yaklaşık bir yıl oluyor, 10 aylık bir süre geçti. Bu konuda epey bir deneyim kazandığımıza inanıyorum. Bu deneyimlerimizi kullanarak hem kurumsal olarak hem toplumsal olarak el birliğiyle bu mücadeleyi yapmamızda büyük fayda görüyorum. Ancak o zaman başarılı olacağımıza inanıyorum. Burada halkımızdan anlayış bekliyoruz. Bakanlar Kurulu kararlarına hassasiyetle uymalarını ve bizlere yardımcı olmalarını temenni ediyorum. Bu şekilde aşamayacağımız hiçbir sorun olmadığına inanıyorum ve hepinize sağlıklı günler diliyorum toplum olarak. Teşekkür ederim.